İşte tam da bu vakitlerde değer hüzün yüreğime. Bu saatlerde kokuna hasretim başlar. Tenine bedenim, gülüşüne özlemim, saatin her tik tak sesi. Gidişini bir daha canlandırır gözümde. Aynı acı ve aynı yerde. Ve bu saatlerde ayrılık türküleri dolanır dilime. Aynı sancı, aynı sızı mıh gibi bir daha saplanır yüreğime. O nasıl bir gidişti ki, ayak izlerin tozları hala üzerimde. Adımların sesleri çığlık gibi yanıklanır beynimde. Ve o nasıl bir anlamsız gidişti ki, akortsuz bir bağlama gibi çalarsın elimde. Notasız bir türkü gibi dilimde, ama sancısı hala kalbimde. Gelişinden yana değilim, uzak kalsın, bir daha çekmem gidişini. Ama aklıma düşme, yoruldum artık. Anılarını hatırlamaktan, adını beynime yoklamaktan. Varsın seni yazan tükensin, seni söyleyen lal olsun. Alırsam elime kalemi, kıyamet yazıldığın yerden kopsun. Bu da sana yarım kalan şiirim, gerisi bende kalsın.
Şerbet diye zehir de versen bal derim.
Bende kalsın.